İdam kararı vermeden önce Ömer muhtara sorar. İtalyan devletine karşı savaştınız mı? Soru işareti. Ömer Muhtar. Evet. İnsanları İtalyan devletine karşı savaşmaya teşvik ettiniz mi? Soru işareti. Ömer Muhtar. Evet. İtalya'ya karşı kaç yıl savaştınız? Soru işareti. Ömer Muhtar. Yaklaşık yirmi yıl. Yaptıklarından dolayı pişman mısınız? Soru işareti. Ömer Muhtar. Hayır. İdam edileceğinizi biliyor musunuz? Soru işareti. Ömer Muhtar. Evet. Hakim şaşırdı. Sizin gibi birisi için böyle bir son, çok üzücü. Bunu duyan Ömer Muhtar şöyle dedi. Tam tersi. Ünlem. Bu, hayatımın sonu için en güzel yol. Hakim daha sonra, mücahidlere cihadı durdurmalarını emreden bir emirname yazması halinde, onu beraat ettirmek ve ülke dışına sürgüne göndermek istedi. Bunun üzerine Ömer Muhtar, o meşhur sözlerini söyledi. Her namazda Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed S A S İn de onun Resulü olduğuna şehadet eden parmaklarım asla yanlış bir şey yazamaz. Ünlem. Bizler teslim olamayız. Ya kazanırız ya da ölürüz. Ünlem tırnak işareti. Biz ölsek de kazanırız ve siz kaybedersiniz. Fakat acı olan siz bunu ancak öldüğünüzde anlarsınız ve bunun size bir faydası olmaz. Ünlem. Ömer Muhtar'ı ölüm yıl dönümünde rahmetle anıyoruz. Ünlem. Mekanı cennet olsun. İnşallah. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.